Merhaba sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, Ocak 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, oldukça zorlu bir 2020'yi geride bıraktık. Sizler için birçok fırsatı barındırmış olabileceğini düşünüyorum 2020'nin. Çünkü aslında tabii ki kişisel haritalar ayrıca ele alınmak üzere yay burçları için, yükselen yay burçları için güzel fırsat zamanları da söz konusuydu. Geçtiğimiz sene özellikle Mayıs ayında İkizler ve Yay hattına yerleşen Kuzey ve Güney ay düğümüyle beraber zaten oldukça karmik bir döneme giriş yaptınız ve bakalım 2021 neler getirecek. 2021 burç yorumlarında detaylı bir şekilde anlattım. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz eğer yıllık yorumlarınızı dinlemek istiyorsanız. Şimdi Ocak ayını tartışacağız sizlerle. Ocak ayına geçmeden önce Aralık ayına bir geri dönmek istiyorum. 21 Aralık tarihinde Satürn'ün ve Jüpiter'in Kova burcuna geçişiyle beraber aslında yeni bir gündem, yeni bir döngüye başladık her birimiz. Bu süreçte özellikle Oğlak Burcu temaları, yani ikinci ev, parasal konular, sürekli olarak kaynak arayışı içerisinde bulunmak, belki 2020'nin sonuna doğru bu arayışı artık tamamlamak, bununla beraber maddi konulara ciddi şekilde efor sarf etmek gibi gündemleriniz olmuş olabilir geçtiğimiz 2,5 sene boyunca. Artık gündem maddeleri bu kanaldan 3. ev kanalına geçecek. Yani iletişim, seyahatler, eğitim, haberler, anlaşmalar, sözleşmeler ve yakın çevre ilişkileri. Belki kardeşlerin hayatındaki gündemler. Yani daha çok aktif olacağınız, belki kendinizi geliştirmek isteyeceğiniz, kısa mesafeli sık seyahatlere çıkacağınız, aynı zamanda belki de kardeşlerinizin hayatındaki gündemle alakalı inisiyatif almanızı gerektirecek konular söz konusu olabilir bu süreç itibariyle. Şimdi bakalım Ocak ayının gündemi neler getiriyor siz sevgili yay burçlarına. 6 Ocak tarihinde Mars uzun süren Koç burcu transitini tamamlayıp Boğa burcuna geçiş yapacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Mars yaklaşık 6 ay boyunca Koç burcunda bulunmaktaydı. Bunun bir kısmı retro hareketine ayrıldı. Diğer kısmında ise düz seyir halindeydi. Ancak şimdi artık Mars'ın Koç burcu geçişiyle beraber özellikle geçtiğimiz 6 ay boyunca aşk hayatınız, çocuklarınızla alakalı gündemler, belki sizi heyecanlandıracak hızlı gelişmeler yaşamış olabilirsiniz. Artık biraz daha gündem sağlığınıza, iş hayatınıza, günlük rutinlerinize yönelecek. Yani çalışma temponuz çok yoğunlaşabilir Ocak ayında sevgili yay burçları. Aynı anda birkaç şey yapmak gerekebilir, hızlı ve atik olmanız gerekebilir veya siz bir şeyleri hemence bitirmek telaşı içerisinde olabilirsiniz. Ancak Mars 6. evden geçerken biraz sağlığı ihmal etme eğilimi de söz konusu olacaktır. Dolayısıyla özellikle bu ay için sağlığınıza ekstra önem vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Mars 6. evden geçerken bazı kronik rahatsızlıkları da açığa çıkarabilir. Çünkü hali hazırda tempo çok yoğun olacağı için belki ufak tefek aksaklıklar yaşamanız söz konusu olabilecektir. 8 Ocak tarihinde Merkür Kova burcu geçişi başlıyor. Merkür'ün Kova burcu geçişiyle beraber özellikle artık iletişim trafiğinin çok artacağı, haber trafiğinin çok artacağı, bol bol konuşacağınız, sohbet edeceğiniz, belki yeni anlaşmalar imzalayacağınız, yeni kişilerle tanışacağınız, önemli imzalar, önemli anlaşmalar, önemli tanışmalar yaşayacağınız bir süreç başlayabilir sizler adına. Daha ziyade insan ilişkilerinin artacağı bir süreçten bahsediyoruz. 11 Ocak tarihinde ise Jüpiter ve Şiron arasında aslında ay boyunca etkili olacak olan ama 11 Ocak tarihinde kesinleşen görünüme baktığımızda Koç ve Kova aksı, yani sizin haritanızın 5. ev ve 3. ev aksının hareketlendiğini görüyoruz. Aslında bu güzel bir şey. Özellikle aşkla alakalı. Ya da uzun zamandır heyecan hissetmiyorum, uzun zamandır keyifsizim, melankolik bir ruh halindeyim. Veya çocuklarımla aramda bir takım problemler var veya çocuk sahibi olmakla alakalı bir takım yaralarım var dediğiniz bir noktadasınız şayet burada bununla alakalı olumlu haberler alabileceğiniz, belki çevrenizden, yakınınızdan bir takım kimselerin size bu konuda farklı bir bakış açısı kazandırarak çok doğru bir yere yönlendirmesi bu alandaki sorunları şifalandırmaya katkı sağlayacaktır. Ocak ayı boyunca da aslında yakın çevrenizden ciddi anlamda destek görebileceğinizi söyleyebiliriz bu bağlamda. 13 Ocak tarihine geldiğimizde Oğlak Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. 23 derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek. Oğlak Burcu haritanızın ikinci evi. Demek ki parasal konularla alakalı, kazançlarınızla alakalı, kaynaklarınızı artırıp azaltmakla alakalı yeni bir süreç var. Belki yeni bir işe girebilir bu süreçte sevgili yay burçları veya ek bir gelir elde etme imkanı veya mevcut işinizle alakalı yeni bir takım koşullar, belki zam, terfi veya farklı seçenekler, farklı ihtimaller değerlendirilecektir. Yani daha ziyade kazançlarınızla alakalı olabilir. Aynı zamanda önemli bir harcama da yapabilirsiniz. Önemli bir yatırım da yapabilirsiniz. Ciddi bir para çıkışı da söz konusu olabilir bu süreç itibariyle. Hem para girişini hem de para çıkışını sembolize eder. 14 Ocak tarihinde Uranüs retrosu bitiyor. Uranüs 6 derece Boğa burcuna kadar gerilemişken tekrar düz seyrine başlayacak. Tabi Uranüs'ün hareketi çok ağır, <laughs> aksak ilerliyor. Yani ağır hareket eden bir gezegen olduğu için hemen Ocak ayı içerisinde biz bunun etkisini hissetmeyeceğiz belki. Uranüs'ün özellikle 6. evinizden geçişiyle beraber geçtiğimiz 2-3 yıl boyunca başlayan süreçte mevcut işiniz, sağlığınız, çalışma koşullarınızla alakalı ani sürpriz değişimler yaşamış olabilirsiniz. Bu süreç hali hazırda devam etmekte. Geçtiğimiz 3-4 ay boyunca belki bir takım şeyleri netleştiremediniz veya kendi kurallarınızı tam olarak koyamadınız. Bir takım baskılar, engellemelerle karşılaştıysanız şayet artık Uranüs'ün düz seyrine geçmesiyle beraber bu alandaki engeller kalkacak. Siz kendi sınırlarınızı, kendi kurallarınızı çok daha rahat bir şekilde uygulayabileceksiniz.
Sağlıkla alakalı problem yaşayan yay burçları varsa bu alanda da özellikle alternatif tıp yöntemlerinden faydalanarak bir takım şifalar bulabilecekler diye düşünüyorum bu süreç içerisinde. Tabii ki bunlar uzun vadeli etkiler. 17 Ocak tarihine geldiğimizde Jüpiter-Uranüs karesi aslında ay boyunca etkili ve zaten Uranüs'ün bu sene içerisindeki kare görünümleri oldukça meşhur olacak. Bu etkiyle beraber bilhassa 6. ev ve 3. ev kapsamında iş hayatınızla alakalı bir haber alabilirsiniz. Bir anlaşma imzalayabilirsiniz veya öyle bir duruma gelebilirsiniz ki belki iş hayatınız veya günlük rutinlerinizle alakalı bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Yanınızda çalışanlar varsa, ekibinizde bir takım kişiler varsa bunlarla alakalı beklenmedik koşullardan kaynaklı aslında güzel olabilecek şeylerin engellenmesinden ötürü yeni bir karar almak zorunda kalacaksınız. Belki ekibinizden birini çıkaracaksınız. Yeni bir ekip arkadaşı edineceksiniz. Belki iş yerindeki konum ve pozisyonunuzla alakalı bir şeyleri değiştirmeniz gerekecek. Bu noktada çok da hoşa gitmeyen haberler söz konusu olabilir. Belki iş yerinden birinin sizin arkanızdan dedikodusunu yaptığını duyabilirsiniz gibi ihtimaller söz konusu olacaktır ama sürpriz anlaşmalar da mevcut. Bu noktada tabii biraz gerilebilirsiniz. Mevcut koşulların değişmesi, her şey iyi giderken bir şeyleri değiştirmek mecburiyetinde kalmak sizi biraz gerebilir. Bu konularda dikkatli olmakta fayda var diyorum bu süreç itibariyle. Evet, 19 Ocak tarihine geldiğimizde Güneş Kova burcu geçişi başlayacak. Güneşin de buraya geçmesiyle beraber gündem, iletişim, seyahatler, sohbet, muhabbet, anlaşmalar, dediğim gibi haber trafiği, belki başlanmak istenen bir eğitim varsa bununla alakalı gündemler söz konusu olacak. Okuyup araştırmak isteyeceksiniz. Yeni yerler keşfetmek isteyeceksiniz. Yakınınızdaki insanlara yönelmek isteyeceksiniz. Belki kardeşlerinizle vakit geçirmek isteyeceksiniz. Veya onlarla ilgilenmek mecburiyetinde kalacaksınız bu süreç itibariyle. 26 Ocak tarihine geldiğimizde Neptün ve Ay düğümleri arasında bir kare görünüm meydana gelecek. Bu kare görünüm aslında Aralık ayı itibariyle etkisi altına girdiğimiz bir görünüm diyebiliriz. Bu görünüm sizi fazlasıyla etkileyecek sevgili yaylar. Çünkü Neptün Balık burcunda, Ay düğümleri burcunuzda ve tam karşınızda. Yani 4. ev, 1. ev ve 7. ev aksı köşe noktalar tetiklenecek. Burada özellikle evli olan yay burçları için bir takım son dakika gelişmeleri veya hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Aynı zamanda aile, eş arasında kalma durumu, kendi istekleriniz, kendi beklentileriniz, evlilikten beklentileriniz, karşınızdaki insandan beklentileriniz. Eğer bir ortaklık varsa bununla alakalı. Karmik bir kopuş veya bir gerilim var. Bu süreçte özellikle şartları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz veya güven problemi yaşayabilirsiniz. Aldanmalara da açık bir enerjidir. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bu tarihte evlilik kararı almak çok da doğru olmayacak gibi siz sevgili yay burçları için.
Evet, devam ettiğimde 28 Ocak tarihinde Aslan Burcu'nun 9 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay sizin haritanızın 9. evinde etkili. Demek ki özellikle uzaklarla, yurt dışıyla alakalı bir gündem varsa belki bu son bulacak. Hukuksal bir süreç varsa bununla alakalı bir karar tamamlanma aşaması söz konusu olabileceği gibi bir eğitimin sonuna gelinmesi veya artık yaşantınıza karşı farklı bir bakış açısı benimseme noktasını da sembolize ediyor olabilir bu dolunay diyebiliriz. Yani biraz vizyonunuzu değiştireceksiniz bu dolunayla beraber. Evet, ayın sonuna geldiğimizde 30 Ocak tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. Merkür 26 derece Kova burcuna kadar ilerlemişken tekrar retro harekete başlayacak. Bu süreçte yanlış anlaşılmalara fazlasıyla açık olabilirsiniz. Çünkü Merkür 3. evinizde, kendi yönetici olduğu evde ve aynı zamanda retro harekette. Demek ki yakın çevre ilişkilerine dikkat, trafikte biraz daha dikkat, günlük hayatınızda yanlış anlaşılmalar söz konusu olabileceği gibi imzalar, anlaşmalar konusunda da her şeyi netleştirdiğinizden emin olmanız gerekiyor. Ama daha ziyadesiyle Şubat ayını etkileyecek bir görünüm bu. Dolayısıyla siz Ocak ayının son haftası itibariyle tedbirinizi alın sevgili yay burçları. Evet, Ocak ayının enerjileri bu şekildeydi. Umarım güzel ve keyifli bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize güzel bir ay diliyorum. Hoşçakalın.